Herkese selam ben Üsper tiki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şuradaki tambayla yapacağız. Bu kolay bir video olacağını düşünüyorum. Bu herkes yapabilir. Beni dikkatlice izleyin ve kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi açtım önüme projemi ve benim fotoğraflarımı içeriye aktarmam lazım. Öncelikle benim indirilenlerim burada. Öncelikle şu 1 ve 2'yi aktaracağım. Önce bir e aktaracağım ve bunu buraya yerleştireceğim. Birazcık büyütüyorum, shifte basılı tutarak. Zaten daha sonra ayarlarız bunu. Sonra ikiye ayarlıyorum. Çektim, sürükledim, bıraktım. Çok büyük oldu. Shifte basılı tutarak birazcık daha küçültelim Ikiye basılı tuttum, Ctrl e T yaptım. büyüttüm bunu. Hepsini orantılı büyüteceğim. Ctrl e T. Hop, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapılmakta. Şimdi arkadaşlar ctrl e tuşuna basılı tutup ismini seçip buradan opaklığını kısıyoruz. Buradan istediğiniz gibi kısaltabilirsiniz ama ben 80 ideali buluyorum şimdi. İsterseniz daha sonra zaten gölge ekleyeceğiz buna. Ee, daha sonra buradan png olarak aktardığım benim photoshop ikonum var. İkonu ben ortaya yerleştirdim. Enter'a bastım ve en sonunda da yazı işlemimiz gerçekleşeceğiz. Kafa büyütme. bunu rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabi hepsini büyük yazalım kafa büyütme bu rengini tabi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz şu an. Ama ben oradaki rengini mavi yapacağım. Bir rengini mavi yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar biz buna gölge eklemek istiyoruz. Birinci fotoğrafıma geldim. Sağ tık karıştırma seçenekleri. Bunu ortaya geçiriyorum. Öncelikle bir kontur ekleyeceğim. Konturu daha iyi görebilmek için şu tarafa çekeceğim. Boyutunu arttırıyorum buradan fazla kalın olmasın 5 yeterli olabilir Allah çok fazla yaptık ben enter'a kontra tekrar geldim 6'yı deniyorum deneme yanılma ile yapacağız bunu 10 10 aslında güzel oldu İç gölge ekleyeceğim bir de farklılığını elli yeterli hiç işime gerek var mı? Ne gerek yok aslında. gerek yok. Renk kaplamaya gerek yok. Tamam dedim. ama bunların opaklarını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi siyah beyazlık bir fotoğrafımız olmuş oldu. bunun da opaklığını açıyorum. Ve Aynı işlemi bunu da gerçekleştireceğim. Öncelikle kontur yükleyeceğim buna. Onluk. Sonra iç gölge otomatikman zaten az önceki yaptığımız işlem gibi geliyor. Evet arkadaşlar bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.